Evet arkadaşlar, ekip akademi testine geldik.
3 dakikalık bir test süremiz var.
Hı hı.
Sanıyorum şeyi de deneyeceksin. Turismo Veloce'yi.
Doğru.
İkiye bölebilirsin. 3 dakika boyunca dolaşma şansın var.
Tamam.
Bu normal motosiklet, bildiğimiz debriyajlı.
Hı hı.
Diğerinde sistem farklı, ona geçtiğim zaman anlatacağım. Öyle kalabilir.
İkinciye geçiyorum değil mi şimdi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Geçen hafta ben de bu MV Agusta testine katıldım. Ekip Akademi'ye gittim Ümraniye'de. Ve burada iki tane motor sürdüm. Bir tanesi Brutale'ydi, bir tanesi de Turismo Veloce'ydi. Oradaki arkadaşlar çok güzel anlattı, özetledi konuyu zaten. Brutale yani standart bildiğin bir motosiklet dedi ama Turismo Veloce'de debriyaj sisteminde farklı bir nokta var dedi ki bu farklı nokta bizi hani Honda'nın DCT'siyle ya da diğer işte kap motorların motor teknolojisinin sisteminin böyle bir büyük 700'lük 800'lük motorların haline gelmesi gibi, yani o seviyelere, o güçlere çıkması gibi bir ve basit bir teknoloji aslında. Bunu size anlatmak istedim. Şimdiden videomu umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Arada videoda açıklayıcı kesitler sunacağım sizlere.
Buyur, oturabilirsin üstüne. Evet. Bu Smart Clutch sistem.
Hı hı.
Debriyajı sadece motosikleti birinci viteste çalıştırırken veya motoru çalıştırdıktan sonra boştan bire atarken kullanıyorsun debriyajı. Onun haricinde debriyaj kullanmanı gerektirecek herhangi bir durum yok. Dururken de debriyaj kullanmak zorunda değilsin.
Evet, hiç bilmeyenler için neden debriyaj kullanıyoruz gibi soru aklımıza gelirse bunu açıkladığım videoyu sağ üst tarafa bırakacağım. Ama ve lakin yine o tarafa gitmeyi size zahmet ettirmemek için bu videoyu da ekliyor olacağım. Motosikletlerimizde 4 zamanlı bir motor kullanılıyor. Bu 4 zamanlı motor, biz motoru vurdurmazsak, motoru kickstartla çalıştırmazsak veya motoru elektrikli marş motoruyla çalıştırmazsak kendi kendine çalışamayacak bir motor. Yani krankın 2 tur attığında ancak bir kere ateşleme, yani bir kere güç üreten, dönme süresinin çok az bir süresinde güç üreten bir motor olduğu için kendi kendine sıfırdan başlama ihtimali maalesef olmuyor. Bu sebepten dolayı bu tarz motorları duran bir yükün altına sokmak da motorun istop etmesi anlamına geleceği için bu gücü kısmi olarak aktaran bir aktarım organına ihtiyacımız var. Burada da devreye debriyaj sistemleri giriyor. Debriyaj sistemleri dedim çünkü scooterlarda da kuru kavrama denilen merkez kaçla balataların açıldığı ayrı bir sistem söz konusu.
Scooter gibi mi gerçekten bir hani merkez kaç kavrama mı var?
Yok, kaydırmalı debriyaj var bunda.
Ama hani şeyi açıklamıyor.
Yani
Normalde debriyajı birinci vitesteyken durup kalkmamı açıklamıyor da o kaydırmalı debriyaj. O yüzden onu merak ettim.
Bire takalım. Tamam. Şimdi sol ayağımızı aşağı indirelim. Arka frene basın. Ön freni bırakın. Debriyajı bırakın. Ama ara gaz falan aman vermeyin. Direkt bırakın debriyajı. Gaz verdiğiniz an gidecek. Sizde. SCS.
Normal kavraması mı diyorsun?
Debriyaj kullanmana gerek yok falan diye özel bir sistem var ya. O yüzden özellikle de bu merak ettiğim bir motordu bu.
Bu gazı verdiğin an bir kavramayı kendi orada yapıyor mekanizma. Öyle, evet.
Scooter gibi mi?
He.
Evet arkadaşlar, bu motosiklette şöyle bir durum var. Bildiğiniz debriyaj, motosiklet debriyajı ıslak, işte plakalı ve bu merkez kaç scooter debriyajının bir inovatif evliliği söz konusu. Yani aynı şanzımanın içerisinde hem merkez kaçla çalışan hem de işte bu baskı balatalarının vesaire bilmemlerin olduğu, yayların olduğu bir sistem söz konusu ve sırada bunu anlatmaya geldi. Normal çok plakalı ıslak debriyaja bu merkez kaç sistemini nasıl entegre ettiklerini merak ediyorsanız bu şekilde normal bir plaka gibi merkez kaç sistemi içerisinde böyle ağırlık pimlerinin bulunduğu, sanki böyle bizim bagaların, bu ön taraftaki değişim sağlayan bagaların scooterlardaki bu ağırlıkla ön kasnağı nasıl genişletiyorlar, nasıl şey yapıyorlar. Burada da aynı şekilde bu plakanın bir tanesinin daha kalın olmasını sağlıyor motor devri arttıkça ve bu sayede de diğer plakaların sıkışmasını ve motorun kavrama durumuna geçmesini sağlıyor. Herhangi bir şekilde biz debriyaj manetiyle oynamasak da bunu devreye alıyor. Bunu nasıl yapabildiğimizi anlayabilmek için kavrama ünitesinde bir şöyle bir dağıtalım. Soldan sağa doğru başlarsak en solda dış tasımız, onun bir sağında iç tasımız, ondan sonra aradaki kavrama plakaları, bu iç tasla dış tası kısmi şekilde birlikte hareket etmesini sağlayan kavrama plakaları, ondan sonra baskı plakası ve bu baskı plakasıyla iç tası birleştiren vidalar ve yay sistemlerini görüyoruz. İç tasla dış tası kısmi olarak birleştiren kavrama balatalarından bahsetmiştim. Bunun gerekliliği şu yüzden: dış tas motora, iç tassa şanzımana bağlı, aslında basitçe bu şekilde. Bunları birbirine sabitlemek için bu şekilde gördüğünüz mavi parça tarzı bir parça kullanılabilir tabii ki, ama bu parçayı buraya yerleştirmek ve bunların farklı hızlarda hareket etmesini sağlayacak şekilde hareket ettirmek gerçekten zor bir olay olurdu. Bu yüzden birbirleri üzerinde kayabilmesini ve farklı hızlarda hareket etme özgürlüğünü sağlayabilmek için bir çelik plaka ve sürtünme katsayısı yüksek olan balatalarla kaplanmış bir kavrama plakası burada işimizi görüyor.
Yani deminki mavi parçayı ikiye bölmüşüz gibi varsayın. Bir tarafta, yani bu kavrama balatasının bulunduğu taraf dış taraftaki tası tutuyor. Dıştan motordan gelen devirle beraber hareket ediyor. Öte yandan bu çelik plakada iç taraftaki tasa tutunarak bunların arasında sürtünme kuvveti vasıtasıyla ilişki kurulmasını ve motordan gelen enerjinin şanzımana doğru aktarılmasını sürtünme vasıtasıyla sağlayan bir sistem. Tabii bu aşamada o balatanın ve çelik plakanın birbirine sıkıca bastırması lazım. Bunun bastırması için bir taraftan bizim baskı plakamız var. Baskı plakamızın üzerinde yaylar var. Onun bir ittirme kuvveti var. Balatalarımızın üzerine baskı plakasını da kapatarak bu yaylar vasıtasıyla bunun kendini sıkışmasını sağlayarak sistemimizi, debriyajımızı kapatıyoruz. Biz debriyajımızı çekmediği zaman bu yaylar bu baskı kuvvetini oluşturacak ve torkun kaçırmasını engelleyecek. Gaz verdiğimiz zaman bu mavi parça gibi tek yekpare hareket etmesini sağlayacak kadar kuvvetli olması lazım. İşte biz debriyaja bastığımız zaman o şeye karşı bir kuvvet uyguluyoruz. Ama bunun yanında şöyle bir durum da var. Biz o dıştaki tasa, yani motorun çevirdiği tasa o merkez kaçla genişleyen plakayı da takıyoruz. Yani iki taraftan da bir sıkıştırma söz konusu oluyor. Yani yayları zayıflatıyoruz bir yandan. Onun yerine merkez kaç kuvvetiyle o yayların zayıflığını kompanse edecek şekilde bir merkez kaç kuvvetiyle o aradaki plakaları sıkıştıracak bir sistem kurguluyoruz. Ve bu da bizim devire bağımlı bir şekilde kavrayıp kavramamasını sağlıyor. Çok yavaşladığımız zaman kavramadan düşürüyor. Hızlandığımız zaman zaten gazı verdiğimiz anda, motor devirlendiği anda o plaka, ilk baştaki plaka şişiyor ve o yayın zayıflığını ortadan kaldırarak plakaların birbirine güzelce yapışmasını ve kavramanın devam etmesini ortaya çıkartıyor.
Nasıl buldunuz Brutale'yi? Kullanmış mıydınız daha önce?
Hayır, ilk defa kullanıyorum.
Nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Şimdi biraz tabii ki diyor ki beni dışarıda test et diyor. <laughs> Tabii öyle bir...
Kesinlikle.
Yatışları zaten.
Evet. Evet ama burada da çok...
Asfaltımız çok güzel. Hani hiç korkmadan acaba ne kadar yatıyor falan diye kendi tecrübem ve yeteneğim ölçüsünde böyle bir deneyim bir bakayım mı falan diye şey yaptım. Gayet iyiydi. Hoşuma gitti. Buradaki sistem biraz farklı. Galiba kap motorlarının debriyajlı versiyonuna, hani orada bir ikilem var. Hani kaç tane debriyaj var? Ne yapıyoruz? Vitesi neyle değiştiriyoruz? Arada hani vitesi değiştirmemize gerek yok dendi zaten. Vitesi denemeyeceğim ama günün sonunda merak ettiğim bir konu gerçekten.
Evet. Hemen şöyle düşünelim. Motorumuz ne?
Motorumuz şu anda PCX 125'im vardı, sattım.
Tamam.
125 cc scooter olarak hakir görebilirler ama hepsini bu alanı dar edeceğim.
Tamam. Şimdi Quick Shifter'lı bir motor kullandık mı hiç?
Multistrada 1260.
Harikasınız.
Abi süper ya. Debriyaja gerek yok. Gerçekten Quick Shifter'lı ilk defa bir motosiklet kullanıyorum ve gerçekten beğendim.
Quick Shifter zaten oradaki sistemin aynısı.
Orada bir fark yok.
Quick Shifter'lı sistemde birinci viteste kalktık. Artık hiç ilişkimizi kesiyoruz debriyajla. Quick Shifter'la yukarı veya aşağı yönlü.
Hı hı. Hı hı.
Quick Shifter'lı sistemdeki bütün motorlar gibi aynı. Farklı olan SCS yani Smart Clutch teknolojisi. Buradaki durum da şu. Çektim, bire taktım.
Hı hı.
Olduğum yerde debriyajı bıraktım. Motosiklet gitmez. Ta ki ben gaz verene kadar. Yani aslında debriyajı sizin yerinize tutuyor. Gazı minik verdiğinizde kavramaya otomatik olarak alıyor. Ve artık açtığınızda o kavramadan da çekip normal yol haline alıyor. Dururken de debriyajı kullanmayabilirsiniz. Yani şimdi ben alışkanlık olarak ilk kullandığımda o iki motor bizim motorumuz, yani şahsi hocalarımızın motoru.
Hı hı.
İlk tabii biz buraya her gelen motoru çok bayıldığımız gibi onlara da ben hemen bekledim böyle ne zaman bir tur verirler diye. İlk aldığımda bir diyorum ki debriyajı sıkmayacağım ama hemen elim gidiyor ister istemez.
Peki bir şey soracağım.
Tabii.
Örnek veriyorum, ben bununla Gymkhana parkur yapmak istiyorum. Siz de yapıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Böyle bir yarım devriyaj falan bilmiyorum. Sizin uyguladığınız teknik ne yöndedir ama.
Şimdi Gymkhana'da aslında hiç debriyaj kullanmazlar o teknikte. Arka fren ve motorun rolantisi. Şimdi Gymkhana'da eğer ki fazla düşürürseniz hızı, fazla fren yaparsanız otomatikman yarım debriyaj gibi alabiliyor.
Hmm.
Benim bildiğim kadarını söylüyorum. Tabii ki MV tarafı bunu çok daha iyi bilir. Ben bir kullanıcı deneyimi olarak burada bir
Yani bir de aklımdaki bir soru, motosiklet arenası diye başka bir oluşumumuz var. Böyle testi alıyoruz ve oradaki sürelerini birbirleriyle karşılaştırıyoruz motorların. Hani çok da dar dönüşlerimiz oluyor işte parkurumuzda. Hani o tarz bir parkurda böyle bir motorla ne yapılabilir ve bu debriyaj tekniğindeki farklılık bizi bocalatır mı falan gibi bir düşünce içerisine zevk etti beni.
aslında sizin söylediğiniz teknik dik dar dönüşlerimiz bizim.
Hı hı.
Dik dar dönüşte biz ne kullanıyoruz? Yarım debriyaj, sabit gaz ve arka frenle hızımızı
Peki benim bundan hiç haberim olmasaydı ben bunu normal vitesli motosiklet gibi kullanabilir miydim?
kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz yarım debriyajla ama şunu da denemenizi isterim. O tekniği denerken yarım debriyajı hiç yapmayın. Siz sabit gazınızı verip arka frenle tutun motoru.
Hı hı.
Ama bu yavaş ve dik hamlelerdedir, yani dönüşte değil. Bir deneyin. Zaten otomatik olarak o yarım debriyaj alacak. Aslında scooterlarda yaptığımıza benzer bir hale. Yani ikisini de yapabiliyorum. Ben bir motosiklet gibi yarım debriyajda da yapabiliyorum. Bir scooter'daki gibi hayır, sadece sabit gaz ve arka frenle de yapabiliyorum.
Anladım.
Şimdi denediğinizde çok daha iyi anlayacaksınız.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok da memnun oldum bu arada.
<laughs> Ben de. Hadi çalıştıralım.
Bire takalım. Tamam. Şimdi sol ayağımızı aşağı indirelim. Arka frene basın. Ön freni bırakın. Debriyajı bırakın. Ama ara gaz falan aman vermeyin. Direkt bırakın debriyajı. Gaz verdiğiniz an gidecek. Sizde.
Bu yeni
SCS.
Yalnız çok bisiklet gibi hissettiriyor ya.
Genelde böyle yüksek amortisörlü, ağırlık merkezi yukarıda olan makineler böyle kıvrak hissettiriyor kendilerini. Bir anda kontrole ani tepki verebildikleri için. Şimdi biraz da yarım debriyajda şeyine bakıyorum. Bir ara gaz veriyorum, bir şeyler yapıyorum debriyaj çekip. Zaten debriyaj çekmemde bir problem yok. Debriyaj çektiğim zaman kavrama otomatikman kendini salıyor. Şöyle olabildiğince dönüp gidonu kilide almaya çalışıyorum. Biraz motora alışmaya çalışıyorum. Kavramasına alışmaya çalışıyorum. Biraz yavaşlamaya çalışıyorum. Arka fren falan yapıyor muyum pek emin değilim. Yarım debriyaj mı yapmaya çalışıyorum. Ama burada şöyle, yani işin sırrı
Çok iyi yalnız bu. Gayet avantajlı bir şekilde senin yarım debriyaj yapmanı sağlayan bir sistem.
yani ikinci viteste daha düşük devirde,
Amortisörler biraz çok konforlu tarafta ama.
ikinci viteste daha düşük devirdeyken hem torku sağlaması açısından hem de işte devir düşük olduğu için kavramayı bırakması açısından yarım debriyajı daha rahat alabiliyorsunuz.
Şöyle hızlı bir şekilde.
Bu arada iki turda hemen bitirdik işi ya.
Bitti mi?
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.